Herkese merhaba millet, Ünal Yapım olarak yepyeni bir Overwatch bölümünde sizlerle beraberim. Bu bölümde en sevdiğiniz hero'lardan bir tanesi Reaper'ı aldım ve efsane bir bölüm çıkarttım. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Oyunumuz başladı. Hemen yukarıdan tırmanarak başlayacağım. Lijiang Tower haritasında karşılıklı bir kapışma olacak görünüyor. Oo, hemen tek başına giden bir... Aa, oğlum çok pis lan, öldürebilirdim, öldüremedim. Elim böyle kaymadı abi kenara doğru. Elim kaysa aldıydım. Ee, lan Ena yemin ediyorum bizden var ya daha fazla kişiyi öldürdü resmen. Ben aslında shift'e şurada bassam daha mantıklı olacak gibi duruyor. Ortaya aldılar. Ortaya doğru uçuyorum şimdi. Bizimkilerin hepsi burada. Bura biraz dikkat çekici. Allah'tan Reinhard'ımız kalkan açmasını bilmiyor. Abi bizde bir support olsa da keşke heal verse yani. Adam gidiyor geliyor Hanzo'yu kaldır. Ha, Hanzo arkadaşıymış, normal. Hanzo arkadaşıymış, ondan dolayı kaldırması çok normal. Şuradan direkt orta alana doğru ışınlanacağım. Bak bak bak, Reinhard'ı nerede karşılayacağım bak. O benimdi. Oo, Lucio. Lucio yemin ediyorum takip ediyordu. Free killer yapıştırıyor şerefsiz Lucio. Mercy'nin beni o kadar öldürebilmesi çok ilginç. Benim tabii hatam daha yakından e, imha edebildiği için adam da uzaktan çalışıyor. Güzel çalıştı. Allah var şimdi kafamıza kafamıza. İçeri yine mi kaptılar? Lan ne ara kaptılar? Abi ultimiz de vardı ya. Var ya bir anda bu kadar şey olacağını düşünmüyordum. Mercy Hill için yalvaracağız resmen abi. O Hanzo'cu birazcık. Kankası diye yedi yirmi dört onu heal'liyor. Oğlum bize vermezsen can. Oğlum Lucio çok geri attın lan.
O benimdi. Yiyorsa çıkın. Oo, çok güzel hareketti. Ben yetişemez zannediyordum o sağ tıklamada yürürken. Yetişti valla. Ulan Mercy insan bir kaldırır lan. Senin hakkın da var şerefsiz. Mercy yine yüzümüze bakmadı. Abi ortaya kim veriyor ya? Lucian var. Ne var orada? La Allah rızası için birini sil verin ya. Of. Şu kadın beni sinir ediyor ya. Heh, neredeyse varıyordu abi Roadhog. Anasını satayım. Köylü İngilizcesi gibi Focus Hanzo bekledim. Hanzo'dan ayrıl gibi. <laughs> Adam bize doğru düzgün bir heal verse patlatacağız oyunu anasını satayım. Sürekli gidiyor karşı takımdakilere oynuyor. Şimdi karşıda kimler vardı? Ee, aslında Reaper, Reaper'ın ultisini şöyle burada güzel bir yerde atabilirim abi. Bir önceki attığımda çok çok iyi değildi açıkçası. Ama idare eden bir hareket yaptım. Büyük ihtimalle Doomfist'in son anda üç kişi öldürmesi benim önüme geçmiştir. Ee, geçmeme gibi imkanı yok. Adam resmen orada üç kişiyi bir anda patakladı. Dikkat çekici bir hamle yaptı orada bir nebze. Ah canım. Çok güzel yerde. Doomfist nereden çıktı abi? Ön tarafta gidiyordun sen anasını satayım. Yani arkada işin ne? Herif arkada dolanıyor anasını satayım. Biz orada ne güzel Keko e, Zenyatta tek başına geliyordu Keltoş'um. Keltoş'u yakalayacaktım.
Görüşürüz bebiş. Lan burada bir heal olacaktı. O neredeydi? Thank you gençler. Şimdi video buradan gelecek. Biz de uçuracağız. Takımca pustuk. Hay senin ultine. Woo! Üçlü kill aldım. Dördüncüyü de alsaydım büyük ihtimal rekor bizdeydi gençler, yüzde yüz. Çok güzel ulti attık ha. Allah var şimdi. Son dakika Genji falan birisi daha ölseydi ben varken yüzde yüz ulti Doomfist'in elinden aldım demektir. Bakalım Junkrat da bir şeyler gönderdi şimdi. Koçum benim, seni şurada azıcık koruyalım. E bu kadar kanka, artık daha ne yapacaksın? Oho! Junkrat da üç kişi öldürdü. Oğlum bu ne böyle şerefsizim var ya. Lig, liglerimiz şey, Efsaneler Ligi'ndeyiz. Ana bizi kim öldürdü la? Genji kafamıza şey attı. Herifleri kapıdan çıkartmıyoruz ha. Bu el çok feci oldu. Bu el intikamın kralını aldık. Yanan kim? Junkrat abi. Son hamleleri Junkrat yaptığı için Junkrat bir numara şimdi. Daha da az ölüyorsunuz ya. Daha az ölmenin de çok büyük farkı var. Bir dört kişi öldürseydim, bir tane daha fazla orada birini öldürseydim yüzde yüz bendeydi. Kıl payı kaçırdık ya. Bu el artık sağlam bir tane atmam lazım. Ya orada çok güzel kelepir vardı ya. Genji yemin ediyorum E yeteneğini kullanmış olsaydı orada Genji de ölürdü. E yeteneği sayesinde kurtardı da Avel bana tutturamadı. E'yi attı ama bana tuttursaydı çok rahat belki öldürebilirdi. Tamam, şimdi bu haritada maceramızı bol yapıyoruz. Burada McCree ile çok güzel oluyor aslında. Arka tarafa gidiyorsunuz sağdaki e, balkon kısmına. Oradan abi bir bakıyorsunuz içeri doğru, herkesi patır patır vurabiliyorsun. Ama elimizde maalesef bunlar var. Bunlarla idare edeceğiz. Hop pat. Şimdi ne yapıyoruz? Çılgın hareket. Anam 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 anam. Huh! Kurtuldum lan. O biraz tehlike. Genji gel kızım.
Yapışın cüceye. Heal ver güzelim, heal ver. Hı. Oğlum heal versenize heal. Hayırdır lan, bu el Mercy veriyor ha. Ay ağzına tüküreyim, shift'im de kalmadı. Şuradan biraz can alalım diyeceğim. Birisi heal veriyor. Allah Allah, Allah Allah, hayırdır inşallah. Allah Allah. Karşıda üç support mu var? Karşıda üç support var sanırım ya. Yo, iki tane support var. Abi anlamadım. Bizi bitirdiler ya. Yemin ediyorum yukarıdan şeyi öldüremiyoruz. Parah'ı öldüremiyorum. O birazcık sıkıntı oldu benim için. Ama orta tarafa girebilmesi için kendini feda etmesi lazım. İşte bana böyle ultilerle gel güzelim. Hay senin ben. Ben Mercy zannettim. Şerefsizim, genci çıkmış. Yoksa patır patır ateş etmezdim. Mercy diye birazcık artistlendim. Mercy de şeyi canlandırmış. Parayı canlandırmış. Hiçbir halt elde edemedik gibi oldu. Ulan inşallah alt tarafı ışınlanmamışımdır. Aha, yanlış tarafa ışınlanmışım. Yavrum sen... Oğlum Mercy yok. Herifi canlandırdı lan. Kanka sen üç kere de alsan ben o seni üç kere de öldürürüm herhalde orada. Var mı başka? Patlatalım. Woo! Ah be, ah be. Diğer adama yazmış. Yapacak bir şey yok. Teh. Gizli harekat. Senin babını yerim güzelim. <laughs> Adamı çok iyi son dakika öldürdüm. Ay ben gaza geldim yalnız, adama kafa kafaya böyle tuttum bir. Heriflerin toplanmasına sebep olduk dikkat ederseniz. Şu anda hızlıcana gidiyorum. E yeteneğimi kullanmadım.
Dur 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 dur. Ena nerede? Ah be, Ena'yı aldı ya. Oğlum Roadhog'un göbeği önüme geçti şerefsizim. Yoksa ben öldürecektim onu da. Çok güzeldi. Büyük ihtimalle Junkrat'a verecek, bana vermeyecek. üç kişi kalmışız lan oyunda, oyuna bak. Diğer takım tamamen çıkmış. Aa, olaya gel sen. Cookwin diye birine verdi lan. Sen git o kadar ulti at. Gitti bir tane Zenyatta'ya attı diye. Birini daha mı attı? İki kişi attı. Abi şu hareketi yaptı diye onlara ona vermiş. Olaya bak sen. Anamız ağladı şerefsizim. Ulti şovları yaptık orada. Gitti adama verdi. Karşıdaki Genji'ye verek bari, ne yapak? Başka yapacak bir şey yok. Abi çok komedi değil mi ya? İnanılmaz. Bak bana verirdi. İlk el Doomfist on numara hareket yaptı. Sonra ben yaptım. Sonra Junkrat yaptı. En son yine ben yaptım. En son yaptığım sayılmaz gerçi. Adamlara bir nebze dokundum. Ee, ama bendeydi yani büyük ihtimalle killleri. Atak gelir inşallah. Defansta çok zorlanırız. Hay tüküreydim, defans geldi. Defansta Reaper'la birazcık zorlanırız ama idare edeceğim. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Hızlı, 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 hızlı. Hadi shift, hadi shift, hadi shift. Hop. Hemen ışınlanalım. Hop. Bam. Tamam, çok güzel. Şimdi burada kolları sıvama vakti gençler. Burada gizli hareket yapacağız şimdi. Buradan ilk çıkan büyük ihtimalle şey olacak. Ee, ne denir? Widowmaker varsa ve ki kesin vardır. Widowmaker şuraya çıkmaya tenezzül ederse patlatacağız. Onun dışında maymun falan çıkabilir. Her şey olabilir. <laughs> Karşıda ya da bizde. Aa, Genji'nin beynini okurdum orada. O benim olduğumu nereden anladı lan orada? Çok ilginçtir ki. Oh oh ne güzel. Bastion, Bastion kesin oynayamayacak hacı. Belki de oynar gibi duruyor. Hadi bebiş, hadi bebiş, hadi bebiş, hadi bebiş. Birazcık daha, birazcık daha. Arkada birisi vardı şurada. Adam hala duruyor oradaki kimse. Genji'ymiş. Genji iyi oynuyor ha. Oh, üst taraf çiğ ballı kapı ha. Ben oraya bir gideyim. Lan oğlum McCree. Ne çöktün lan kilime. Oh, dombili bende. Ne dedim? Bak bak bak. Oh yeah. <laughs> Video dedim ya abi, her türlü oyunda bir video vardır. Adamın yanına ışınlandı bak, haberi yok.
O şuradaki üç kuruşluk cana tenezzül edecek. Aa, Hanzo'nun artistik hareketlerine bak sen. İnanılmaz artist. Keko. Mercy buralara gelme oğlum. Ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin? Mercy kafayı yedi, yanımıza geldi. Hanzo'nun emekleri taş oldu diyeceğim. Yine öldürmüş. <laughs> Herifi kaldırıyor, yine öldürüyorlar. O sniper şurada duruyor ha. Of of of, yağlı kapı. Lan öldürseniz herif duvarlara tırmanıyor sadece. Kanka sana güvenmediğimden değil. Hilini verirsin de emin olamadık. <laughs> Uf uf. Var ya, beni ilk patlatan kişi şey olur ha. Hanzo'yu kim öldürdü? Aa, doğduğumda son iki tık daha verdi abi. Ya hareket kabiliyetim olduğunda shift'e bassaydım belki kurtarabilirdim. Adam çok önümdeydi, iyiydi ya. Abi karşıda hem McCree var hem Genji var anasını satayım. Benim ulti kullanmam birazcık sıkıntılı olacak. Ama tam böyle noktayı bekliyorum. Sağlam bir noktada basacağım, onu söyleyeyim önceden. M V P'yi alabilmek için. Yoksa bir anlamı yok benim için. Buna bodoslama girerim ya. Sabit dur. Bu ne lan? İki tane tank mı olur bir oyunda? Aksiyon maçı yapıyoruz sanki. Buraya kadar geldik, adam burada yokmuş. Boşuna geldik. Genji'nin ölüsüne bak. Kumsala uzanmış gibi duruyor. Allah Allah Allah. Ne oldu kız? Şuradan da bir Widowmaker gittiydi. Öldü mü bu? Widow'u patlatmışlar herhalde. Ne öldürdüm la? Genji'nin şerefsizim götü yerdeydi. <laughs> Ulan Hanzo nasıl bir balıksın la? Oğlum sen çok uçtun artık yani, yeter. Kim artistlik yapıyor lan bizim takıma? Ah, onu çekeceği belliydi ama.
Genji çok klas oynuyor. Vallahi hak ediyor. Adamla biraz yüz yüze geldiğim için rahat öldürebildim. Yüz göz çok oldu adamla, o yüzden öldürebiliyorum. Herifler çıkamadı lan ortadan. Helal olsun ha, takımımız iyi oynuyor ilginçtir ki. Ulan ultim bite bitti ya. Bu saatten sonra da ultim kolay kolay gelmez benim. Birini öldürmem lazım. Sen kesin ulti kullanacaksın şerefsiz. Oraya geldiğine göre ulti kullanacak. Adam gitti enayi canlandırdı ya lan. O kadar adam varken. Ah ah. Ulan nereye vurdurdum, şuna bak ışından. Aa doğru yere vurdurdum. Olaya bak. Biraz tehlikeli ortam. Oğlum git lan, benimle aynı yerden gelme. Geliyorum. Oha oha olaya bak. <laughs> Reaper, Reaper diyorum şey. E, McCree anasını satayım. Mallaştırıcı atıyor. Diğerleri de bodoslama geliyor, olaya bak. Abi çok güzel ulti yeriydi de bizi orada patlatırlar. Ben de yiğit gibi girdim anasını satayım aralarına. Sanki bir şey yapabileceğiz. Gel lan Genji. Kim vurdu? Ulan Hanzo. Karışma oğlum bir ya. Adamla ne güzel oynuyoruz. Alan şimdi genişledi ya. Biz bir tık daha zorlanacağız. O köprüyü iyi tuttuk ha. Bakmayın siz. Araç şu an var ya fişek gibi ilerliyor. Fişek. Adamlar var ya fişek gibi ilerletiyor aracı. Görmeden atlayacağım. Lan adamlar kuru yabani gibi koşuyor. <laughs> Arka... <laughs> Ama Hanzo'nun kaçışı çok güzeldi ya. Benden kaçmaya çalışırken Hanzo. Shift'im olsaydı yiğitlik yapardım. Shift'im yoktu. E'yi de hiç olmadık yere bastım. Oo, katalizör. Ha bizim şey yapıştırır. Neredesin minik kuş? Minik kuş bende.
Kardeşim bu ne baldır ya? Lucio'cum canım bizim de şeyimiz var. Gel yavrum. Bizim de hızlanmamız var. Ah ah. Canım sıkıldığından ulti bastım, iyi ki de bastım. Bam, poposuna bir de tekme, adam havada üç takla <laughs> attırdık. Güzeldi, Allah var şimdi. Ama Hanzo'nun kovalanması ve Hanzo'nun kaçışı çok iyiydi. Ultiyi hangisini verecek inşallah. Ee, yok bu bölüme vermiş ya. Bu bölümde şansım ne oldu biliyor musunuz? Tam şurada atak yaparken adam beni geriye doğru attı. Şans eseri onu da öldürdüm anasını satayım. Lucio böyle kendini uzağa doğru beni fırlattırdı. Orada kullandım. İyi oldu. Bu el Mercy adamımsın. Mercy iyi heal verdi. Karşı takım kafayı yedi abi büyük ihtimalle. Adamlar kapıdan çıkamadılar. Çok zor bir durum. Umarım başımıza gelmez ama güzeldi, eğlenceliydi. Umarım sizler videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarla yine karşınızda olacağım. Kanala abone olup beni takip etmeyi unutmayın diyorum. İkisi de gerçi aynı şey. Yapacak bir şey yok. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.